Değerli dostlar merhaba. Yine birlikteyiz. Bugün çok güzel bir gün. Bugün milletvekili olacağım, olduğum ilk gün. Yani onun garantisini aldığım ilk gün. Cuma günü öğleden sonra bilmem ne partisinin genel başkan yardımcısı arkadaşıma gittim. Bizim çok yakın tanıdığımız, aile dostumuz, birlikte büyüdüğümüz bir arkadaşımız. Daha önce görüşmelerimizde bana demişti ki, ya gel, vatanın, memleketin, milletin sana ihtiyacı var. Senin hizmetine ihtiyacı var. Bundan mahrum bırakma. Dedim ki kardeşim, ben bir müteahhitim. Yani öyle siyasetten anlamam, tarihten anlamam, uluslararası ilişkilerden anlamam, devlet yönetiminden anlamam, sanayiden anlamam, teknikten anlamam, ticaretten anlamam, ekonomiden anlamam. İhaleye girerim, ihaleyi alırım, inşaat yaparım ve teslim ederim. Yani benim işim bu. Benim işim e, bu işler değil ki, bunların hiçbirinden ben anlamam. Yok dedi ya, senin gibi bir vatanperver, senin gibi bir memleket evladı mutlaka ve mutlaka vatan hizmetinde bulunması lazım. Ya benim de hoşuma gitti tabii. Baktım haklı dedim ya. Yani ben e, bir şekilde e, bu vatana hizmet etmeliyim. Vatan benim hizmetimden mahrum kalmamalı. Mutlaka ve mutlaka bana ihtiyacı olan bu vatana, bu memlekete bir fayda sağlamalı. Sonra genel merkeze geldim. Kendisiyle görüştüm. Dedi ki ya seni işte bilmem ne büyük şehrinin birinci sırasından aday göstereceğiz. Yalnız dedi partimize küçük bir yardım yapman lazım. Biliyorsun bu seçim işleri zor işler, çok masraf oluyor. Devletten aldığımız bize yetmiyor. Dedim ki ya ne kadar? Ya bir on milyon falan versen süper olacak. Dedim ya kurban olsun, on milyon nedir? Tamam dedim, çeki yazdım, verdim kendisine. Çeki arkadaşım aldı, çekmeceye koydu.
Ee, yalnız bana herhangi bir makbuz filan vermedi. O biraz kafamı karıştırdı ama e, adam cumadan gelmişti. Yani şimdi cuma namazından gelen bir adam, hatta görüşmeden sonra alelacele ikindiye kılmaya giden bir adam herhalde e, bir yanlış bir şey yapmaz. Bana söz verdiler. Dediler ki işte şu büyük şehrin birinci sırası ben, ben, ben olacakmış. Şimdi bir hesap yaptım orada. İşte on milyonu, şimdi burada da yapayım sizin önünüzde. Bakın on milyon, on milyonda kaç sıfır vardı? Ee, altı sıfır bölü efendim. E, elli bin lira mıymış, elli iki bin lira mıymış, neymiş şeyi? Onda da üç sıfır var. İşte yüz doksan küsür ay yapıyor benim on milyonu çıkartmam. yüz doksan ay kaç yıl yapıyor? on altı yıl yapıyor. E, milletvekilliği on altı yıl değil. Şimdi o zaman ne yapmak lazım? O zaman işte bir işe adam sokmak beş bin dolarmış. beş bin dolar çarpı on yedi desek seksen beş bin lira yapıyor. on milyon bölü seksen beş bin, bir saniye, on milyon bölü seksen beş bin yapıyor? yüz on yedi ay yapıyor. İşte maaşla birlikte. Neyse onu bir ayarlayacağız yani. Fena değil. yüz on yedi kişiyi sokarsam bunu çıkartabiliyormuşum filan. İşte bir de dedi sizin orada hani belediye başkanı var, iyi ilişkiler geliştirirseniz bazı yerlerde işte inşaat işi çıkabilir, size şey yapabilir filan. Makul geldi. Yani dedim ki memleketin benden mahrum kalmaması lazım. Benim hizmetime muhtaç memleketim. Bizim insanımız, bizim benim insanım benim e, hizmetime muhtaç dedim. Mutlaka bu hizmeti benim görmem lazım. Peki ne yapmam lazım dediler. Dediler ki sen bir beyaz gömlek giy. Ondan sonra beyaz temizliği ifade eder. Efendim beyaz e, asildir ve e, tertemiz olmayı <clears throat> ifade eder. Ben temizim demektir. Ha, güzel. E, sonra dediler kollarını böyle <clears throat> çemre. Yalnız hani dayılar gibi böyle kısa olmasın. Şöyle yukarıya kadar çemre ki modern bir görünüm olsun. Yani sen modern bir iş adamı olarak güzel bir profil çiz. İnsanlar seni gördükleri zaman iş yapacağına inansınlar. Senin bu millete hizmet edeceğine, katkı sağlayacağına inansınlar. Tabii ben daha önce bu konularla hiç ilgilenmediğim için e, dedim ki ya evet mantıklı yani olabilir. Zaten genel başkanları düşünüyorum. Onlar da beyaz gömlek giyiyor, kollarını sıvıyor filan. İşte bir tane eskisi vardı böyle bir e, O da iş adamıydı, kollarını sıvıyordu filan. Sonra e, milletvekilleri, adayları böyle kollarını sıvıyor. Biraz yani bu genel başkanların bazısı göbekli möbekli filan ama e, yani pek iş yapacak gibi durmuyor ama bizim böyle göbeğimiz de yok. Biz daha e, şey yapabiliriz filan diye düşündük. E, dedik ki ya evet, bu ulvi görevi kabul ediyoruz. Milletimize ve devletimize hizmet etmeyi, kendimizi onlara adamayı kabul ediyoruz dedik ve Bismillah dedik. Arkadaşlar başladık. Ee, tabii küçük bir sorun var. on milyonu nasıl geri yerine koyacağız diye. İnşallah onu elli altmış olarak yerine koyacağımızı düşünüyoruz. Bizi mağdur etmeyeceklerini düşünüyoruz. Ancak e, bu milletin de bizim hizmetimizden mağdur olmamasını sağlıyoruz. Büyük bir hizmet, vatan hizmeti ve bu hizmetle birlikte ne yapıyoruz? Türkiye'yi şahlandırıyoruz, ayağa kaldırıyoruz, uçuruyoruz. Bundan sonra partimiz, Ulu Genel Başkanımız ve biz bu milletin emrindeyiz. Bu millete hizmet için geldik. Bu millete efendilik için gelmedik. Varımızı yoğumuzu ortaya koyduk. Bu millete hizmete geldik. Görüşmek üzere. Selam ve saygılarımla değerli, sevgili Türk halkı. Bizim hizmetlerimizle ihya olacaksınız. Hoşça kalın. Seçimlerde görüşmek üzere. Evet aziz Türk milleti. Yine sizlerin karşısına size duyduğumuz saygıdan dolayı e, uygun kıyafetle çıktık. Kravatımızı taktık, ceketimizi giydik ve saygın bir millete, saygın bir şekilde hitap etmek üzere karşınızdayız. Biraz önceki mini hikayemiz sanırım size bir şeyler anlatmış, bir fikir vermiştir. Burada tabii Mustafa Necati İlkokulu, Atatürk Ortaokulu ve Kırıkkale Lisesi'nin müsamerelerinin vazgeçilmez figürlerinden birisi olarak biraz da eğlenceli ama önemli bir vurgu yapmak istedim. Değerli dostlar, biraz önce Oynadığımız hikaye Türkiye'de binlerce kez yaşandı ve oynandı. Hala da yaşanıyor ve oynanıyor. Bundan sonra da böyle gidecek. Siz hayatınızla ilgili bir şeyler beklerken, ülkenizin iyiye gitmesini beklerken, gelişmesini beklerken bu tip insanlar, bu tip yapılar, ilişkiler nedeniyle sadece ve sadece aldanmakla, aldatılmakla kalacaksınız. Devlet yönetim sisteminden, yönetim altı sıfırdan bahsetmiştik. Bunun milletvekili ayağı nasıl olacak? Parlamento ayağı nasıl olacak? Şimdi biraz ondan bahsedeceğiz. Biz buna çok güçlendirilmiş parlamenter sistem dedik. Şimdi altılı masa dedi ki, efendim dedi, biz dedi güçlendirilmiş parlamenter sisteme geçeceğiz. Yani bunlar güçlendirilmişe geçiyorsa o zaman bizimki çok güçlendirilmiş oluyor. Güçlendirilmiş parlamenter sistemden ne kastettiklerini anlamak için inceledik, baktık, konuşmalara baktık, programlara baktık filan, bir şey bulamadık açıkçası. Bunların güçlendirilmiş parlamenter sistem dediği sistem bir önceki sistemin aynısı. Bir önceki sistemde parlamento nasıl oluşuyor? Genel başkanlar biraz önceki oyunda olduğu gibi birilerini seçiyor. O birileri vatandaşın önüne konuyor, dayatılıyor. Bunları seçeceksin diyor. Hayır, ben bunu seçmek istemiyorum. Bu adam beni temsil etmiyor deme şansınız yok. Bunu seçeceksin. Onlardan biri seçiliyor, gidiyor ve yani burada böyle bir ilişki içerisinden geldiği için hani bir laf vardır ya, alan razı, veren razı, ister istemez bu adam genel başkanıyla senkron olmak, uyum içinde çalışmak zorunda kalıyor. Bunun başka bir alternatifi, şansı yok. Neden? Çünkü on milyonu vermiş, onu çıkartması lazım. Kâra geçmesi lazım. Adam ticaret olarak bakıyor. Yok efendim vatan, millet, şehitler, şehit kanı, toprak, kutsallık. Bu adamların böyle bir derdi yok. Çok büyük bir kısmının böyle bir derdi yok. Çok büyük bir kısmı bunları ne olarak görüyor? Bir ticari faaliyet olarak görüyor. Bir holding olmuş. Bakın şu andaki milletvekilleri bu şekilde seçiliyor.
Bu milletvekillerinin özelliği ne? Bazılarının işte hukuk bilgisi olabilir, siyaset bilgisi olabilir, efendim biraz tanınmışlık olabilir, efendim arkasında aşireti vardır filan. Böyle bir takım özellikleri olabilir. Gerisinin, gerisinin hiçbir özelliği yok. Hiçbir özelliği yok. Yani kusura bakmasınlar ama çoğu sıradan vatandaş, herhangi birisi. Ha, parası var sadece. Şimdi Birleşmiş Milletler kararına göre kimlik kartının üstüne etnik köken yazılabilir. Şimdi sürekli kaşıyorlar ya, efendim işte e, ayrımcılık yapılıyor, bölücülük yapılıyor, bizi devlet hakkımızı vermiyor, işte biz e, öteleniyoruz, iteleniyoruz, mağdur oluyoruz filan. Eğer samimilerse herkesin etnik kökenini çıkaralım. Kim ne kadar mecliste temsil ediliyor bir bakalım. Hangi etnik köken ne kadar temsil ediyor? Mesela bir Türkmen olarak soruyorum, Türkmenler ne kadar temsil ediliyor? Kaç tane Türkmen milletvekili var? Merak ediyorum ya, söyleyin. Beni bir Türkmen olarak kim temsil ediyor mesela? Benim haklarımı, Türkmenlerin haklarını kim savunuyor? Kaç vekil kripto etnik kökene sahip? Ne demek kripto? Aslında kökeni bir şey ama başka bir şey olarak yaşıyor. Mesela çok konula, konuşulan bir durum söz konusu. Efendim Ermeni tehciri sırasında bazı Ermeniler Müslüman olmuşlar. Müslüman kimliğine bürünmüşler. Hatta bir kısmı e, Sünnilik zor olduğu için işte beş vakit namaz kılacaksın, alkol almayacaksın, efendim işte bir takım oruçtu, e, teheccüd namazıydı, e, bayramdı, seyrandı filan çok ciddi şekilde bu ritüellere uyacaksın. E, bunlar zor olduğu için biz Aleviyiz demişler. Alevilik kolaylarına gelmiş. Şimdi bunlara kripto deniyor. Mesela Yahudiler gelmiş, sızmış vatanın içerisine, e, yani dışlanmayalım diye, bizi yabancı görmesinler, bize eziyet etmesinler diye biz de Müslümanız demişler. Ve Müslüman gibi yaşamışlar. Öyle hikayeler var ki gündüz beş vakit namaz kılan adam gece işte e, bir takım ayinlerde filan e, şey yapıyorlar. Başka dinlere ibadet ediyorlar. Gündüz başka bir şey var, e, yaşam var, gece başka bir yaşam var. Benim anlamadığım bir şey var. Bunun nedenini bilen lütfen aşağıdaki yorum kısmına yazsın, tartışalım. Bu kriptolar, kriptoları anlayabilirim. Yani o günün şartlarında işte farklı görünmek, kendini korumak, hayatta kalmak için bir şeyler yapmış olabilir. Ancak bu insanlar neden bu millete düşmanlık ediyor? Bunu anlamadım.
Bakın benim Ermeni dostlarım var. Adam Ermeni. Dostum. Hiçbir sorun yok. O Ermeni, ben Türk'üm. Bitti. Gayet iyi de anlaşıyoruz. Benim işte Hristiyan dostlarım var. O Müslüman, ben Müslümanım, o Hristiyan. Anlaşıyoruz, sorun yok. Ama yani Yahudilerde de aynı şekilde. Bu kripto oldu mu bu iş karışıyor. Kripto olunca o kriptoların bu millete, özellikle de e, Türkmenlere karşı bir hıncı var, bir kini var. Bunun ne olduğunu, niye olduğunu anlayamadım. Ya birileri bunları devşiriyor, arkasında duruyor, finansmanını sağlıyor. Dolayısıyla onlara hizmet ediyorlar. Ya da tarihten gelen bir husumetleri var. Anasının babasının yüklemiş olduğu bir husumetleri var. Bu, bunu çözemedim henüz. Zamanla onu da çözeceğiz. Peki yönetim altı sıfırda milletvekili seçimleri nasıl olacak? Mesela ben diyeceğim ki aday olmak istiyorum. Başvurumu yapacağım. Yapay zeka tarayacak. Şartlarım uyuyorsa örneğin Kırıkkale'de yirmi adaydan birisi ben olacağım. Bana diyecekler ki şu gün şu saatte gel, böyle bir video çekimi yapacağız. Kimim, ne yaptım, ne yapacağım, nasıl bir insanım, vücut dilim ne, nasıl mesaj veriyorum, konuşmam nasıl, bilgi düzeyim nasıl vesaire, bunları anlatabileceğim, bunların anlaşılabileceği bir video çekeceğiz. Bunlar listelenecek. Vatandaşımız bakacak, diyecek ki ya ben Murat Hoca'yı tanıyorum. İyi adam, düzgün adam. Ben buna veriyorum. Cep telefonundan bu iş bitecek. Seçim sandığı yok. Sandık görevlisi yok. Binlerce kağıt yok. Sandığın kendisi yok. Arabayla taşıma yok. Elle sayma yok. İmzalı imzasız zarf yok. Bununla birlikte mahallenin arasında çalgı çengi yok. Bangır bangır milleti rahatsız eden araçlar yok. Sokaklardaki binlerce pankart, flama e, kirliliği, bayrak kirliliği yok. Trilyonlarca liranın bunlara sarf edilmesi, çöpe atılması yok. Sanki çok e, zengin bir milletmişiz gibi her direğe bir bayrak. Şu anda bakın Kapının önünde bir partinin genel başkanının fotoğrafı var bayrak şeklinde. Yanında da Türk bayrağı var. Ya seçim yok, bir şey yok. Niye harcıyorsun kardeşim? Dün yirmi dört yaşında bir çift çocuğunu komşuya teslim etti ve yazık çocuklar evde intihar etti ya. İntihar etti ya. Millet aç. Ekmek bulamıyorken sen direklerin üstünde bir yığın binlerce bayrağı, flamayı niye takıyorsun, sarf ediyorsun, israf ediyorsun ya? İsraf haram değil mi? Müslümanlığı kimseye bırakmıyorsunuz. İsraf haram değil mi kardeşim? Milletvekili seçildi. Mesela ben. Halkım teveccüh gösterdi. Dediler ki işte hoca olabilir. Benimle birlikte işte kaç vekilse birlikte gittik meclise ve mazbatamızı aldık. Vekil olduk. Kimin vekiliyiz? Genel başkanın vekili değiliz. Biz milletin vekiliyiz. Millet seçti bizi. Genel başkan seçmedi. Biz kimseye ya da hiçbir partiye yardım olsun diye on trilyon para vermedik. Ortalığa trilyonları saçarak bayraklar, arabalar, giydirmeler, konvoylar, şunlar bunlar yapmadık. Bakın <laughs> ben İngiltere'de ve Almanya'da seçimlere denk geldim. Üç tane seçime denk geldim. Buralarda ne bir bayrak var, ne bir çalgı çengi var, ne bir rahatsızlık var, ne bir miting var, ne bir israf var. Adamlar pazar günü gidiyor, oyunu kullanıyor, geliyor. Biz onu da aşıyoruz. Cep telefonuyla, mobil cihazlarla bunu hallediyoruz. Efendim işte yaşlılar var, kullanamıyorlar filan. Onlar da muhtara gider. Muhtar bilgisayarda, kabinde onları oyunu kullandırtır. E-devletiniz var mı? Numaranız var mı? Bitti kardeşim. Oyunu kullanırsın. Bunun güvenliği nasıl sağlanacak? Bunun güvenliği devletin korumasında olacak. E sen şimdi bir takım FETÖ METÖ bir şeyleri monte eder de bir takım yapıları devletin içerisindeki mahrem noktalara yerleştirirsen güvenliği sağlayamazsın. Seni de kriptolu telefonunu da şifreli telefonunu da dinlerler. Ama biz bunu sağlarız. Biz bu güvenliği sağlarız. Güvenliği ihlal edene de öyle bir cezalandırırız ki, öyle bir cezalandırırız ki yedi düvel bir daha ona Cesaret edemez. Milletvekili bir takım özel kanallarla halkla irtibat halinde olacak. WhatsApp gibi bir şey olabilir, mailler olacak, cep telefonu olacak, sekreterleri olacak vesaire. Daha profesyonel bir yapı olacak. Milletvekilleri milletin sorunlarıyla doğrudan ilgilenecek. Milletvekili iş takip etmeyecek kardeşim. Milletvekili rant peşinde koşmayacak kardeşim. Milletvekili ihale peşinde koşmayacak kardeşim. Milletvekili milletin vekilliğini yapacak kardeşim. Maaşını alacak. İyi para vereceğiz. Güzel para vereceğiz. Ama asla vekillik dışında bir şey yapmayacak. Vekillik sırası görevlerinden bir tanesi nedir? Vatandaşının sorununu dinlemek ve çözüm üretmek. İkincisi yasama faaliyetleri. Üçüncüsü devleti murakabe faaliyetleri, kontrol faaliyetleri. Yasama faaliyetlerine katılacak. Biz liyakatli insanlardan, yani yetişmiş, belirli konularda birikimi olan insanlardan, düzgün, ahlaklı insanlardan vekili seçeceğimiz için bu meclisin çıkartacağı bütün yasalar da bu milletin menfaatine olacak. Partilerin ayrışması olmayacağı için, çekişmesi olmayacağı için millet menfaatine olan bir şeyi asla ve asla hiç kimse veto edemeyecek. Görmezden gelemeyecek. Hepsi bireysel. Vekil çalışmadı. Beğenmedik, seçtik. Dediler ki ya Murat Hoca iyiydi fakat iş yapmıyor, çalışmıyor. Eğer ciddi bir yanlış olursa bir gün içerisinde seçmenin örneğin yüzde sekseni ya biz bu vekili istemiyoruz dediği anda şak vekillik düşecek kardeşim. İki senenin sonunda bir vize koyacağız. Vizenin vize döneminde eğer vekil vizeyi alamazsa vekillik düşecek kardeşim. Vekillik düştü mü? Emekli de olamayacaksın kardeşim. Sadece maaşın karşılığında bir amma hizmeti gerçekleştirmiş olacaksın. Belki duruma göre onu daha sonra e, milletin onayıyla yapacağız. Verilen maaşları da alacağız kardeşim. Öyle bedavadan saltanat sürmek yok kardeşim. Biz bu millete hizmet etmeye geldik, hizmetkar olmaya geldik deyip de millete efendilik etmek yok kardeşim.
Üreten milletin efendisidir. O zaman üreten köylüydü. Köylü milletin efendisi idi. Bugün üreten milletin efendisi. Benim kardeşim şu anda Ostim'de ya da ne bileyim organize sanayide yağın pasın içerisinde canı burnunda teriyle, alın teriyle ekmeğini kazanırken sen orada oraya ona hiçbir şey yapmadan efendilik edemeyeceksin kardeşim. Vekiller biraz önce söylediğim gibi eğer çalışmazlarsa derhal azledilebilecek. Bu sistem mükemmel bir sistem. Çok iyi bir sistem. Tam bize göre bir sistem. Bu tam insanlığa göre bir sistem. Hiçbir dış güç girip sizin partinizi ele geçiremeyecek. Sizin vekilinizi ele geçiremeyecek. Düşünün, altı yüz milletvekili fazla. altı yüzün de bir takım sembolik e, anlamları var. Bizim çocuklar söyleyip duruyor. Hocam bu şunu ifade ediyor falan filan. Niye altı yüz? Niye beş yüz, beş yüz elli, altı yüz elli değil de altı yüz? Neyse o başka bir konu. üç yüz üç yüz elli milletvekiliyle biz bu işi çözeceğiz. Ve bu vekiller pırıl pırıl tertemiz çocuklar olacak. Bu üç yüz elli kişiyi de bu dış güçler yüksek akıl, üst akıl, şeyin ötesi, e, suyun ötesi, buyun ötesi bilmem nesi satın alamayacak kardeşim. Sistem böyle tasarlanır kardeşim. Oturup da efendim Cumhurbaşkanlığı devlet yönetim sistemi Türkiye uygun. Neresi Türkiye uygun ya? Neresi Türkiye uygun ya? Kurul mu var, kurultay mı var, toy mu var, ne var ya? Ortak akıl mı var, mantık mı var? İşte Türkiye uygun sistem budur kardeşim. Sistem de böyle tasarlanır kardeşim. Oturduğunuz yerde üç siyasetçi, iki hukukçuyla sistem tasarlanmaz. Değerli dostlar, bu videonun da sonuna geldik. Lütfen beğeni butonuna basın, yorum yapın ve arkadaşlarınıza paylaşın. İnsanımız çaresiz değil. Çok iyi bir çözüm sunduk. Bir çareyle geldik. Bu çareyi hayata geçirelim ve bu cendereden çıkalım. Güzel günleri hep birlikte yaşayalım. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Selam ve saygılarım.